Merhaba arkadaşlar, P iki x artı üç polinomu ile P x artı dörtteki iki x artı üç ile x artı dördü eşitlersek sıfır yapmış olacağız ve k'yı bulabiliriz arkadaşlar. O halde iki x artı üç eşittir x artı dördü sağlayan x değeri karşıya attığımızda bir olur. Denklemde x yerine getirir bir yazarsak P beş eksi P beş eşittir on altı eksi on iki eksi k ki bu da sıfıra eşittir arkadaşlar birbirinden çıktığı zaman. dört eksi k eşittir sıfır olduğuna göre k'nın değeri dört olur. Bulduğumuz k değerini qx polinomunda yerine yazacak olursak q x artı dört polinomu x kare artı x artı bire eşittir. Soruya geçelim. Qx polinomunun x artı k, x artı dört ile bölümünden kalan, yani biz q eksi dördü arıyoruz arkadaşlar. Q eksi dördü bulabilmek için x yerine eksi sekiz yazacağız. Eksi sekiz yazarsak q eksi dört, eksi sekizin karesi altmış dört, eksi sekiz artı bir, elli yedi cevabını bulmuş olacağız. Cevabımız C seçeneğidir. Başarılar dilerim.